Arkadaşlar şimdi altmışlık kuluçka makinesine param olmasına rağmen ben o fiyat performans için ben o parayı vermem. Kendim güzel ve bu, bugünkü tecrübelerime dayanaraktan, çünkü bende bayağı bir kuluçka makinesi var hobi usulü. Telefondan kumanda edilebilen, iki saatte bir kendini döndüren, telefondan bakın istediğim zaman döndürebiliyorum. Neden? Şimdi bu test aşamasında beta sürümü. Birazdan ben viyolü koyacağım arkadaşlar. altmış tane yumurtam var, onları koyacağım. Burada bakın su haznesi var. Fazla su buradan tahliye oluyor. Su girişini buradan manuel sağlıyorum. İstesem açık hava basıncını kullanıp ayarlayabilirim ama o su zaten onlara bir çıkım bile yetebilir. Strafor olduğu için az elektrik tüketiyor. Silikon rezistans kullandım. Aynı zamanda fan ve fan çıkışın delikleri ve karşısında tahliyesi var. Isı derecesini tutturdum. Nem ölçeri de burada, onu da tutturdum arkadaşlar. Ama en önemli özelliği kuluçkaya hani altmış üç yumurta koyana kadar bir döngü süresi var ya, günde iki saat çevirmeniz lazım. Değil mi? Onu da şöyle yaptım arkadaşlar. Göstereyim. Buna da Nimbus iki bin adını verdim. <laughs> Şaka bir yana. Fanı kapatabiliyorum. Fan kapandı. Isıtıcıyı da kapatabiliyorum. Ama Viol otomatik arkadaşlar, telefondan uzaktan kontrol edip iki saat dönüyor. Bir tuşa bastığım zaman telefondan e, günde bana iki saat şey günde sadece bir defa çeviriyor arkadaşlar. Bu da benim yumurta biriktirmem. Çünkü neden? Embriyonun içinde hareketli olması için e, dönmesi lazım. Yumurta biriktirirken de ben bunu kullanmak istiyorum. Ayrıca şöyle bir cihaz kullanmak istemiyorum. Anlatabildim mi? Viyolü koyduğum zaman ısıtmayla fanı kapatıyorum. Kapattığım zaman bu kendi otomatik günde bir defaya mahsus olmak üzere çeviriyor. Bakın şu an çevirme aktif. Birazdan bakın e, viyolü koyacağım. Aynı zamanda çıkım sepeti ile uyumlu olduğu için şuradaki çıkım sepeti var ya, tam bunun ölçülerinde koyabiliyorum. altmış üçlük de birazdan size göstereceğim. Evet, içini temizlemeyeyim diye. Çünkü bugünkü bugüne kadar kullandığım kuluçka makinelerinde temizlikten bıktığım için bakın altına böyle şeffaf ee, bir kaplama koydum. Temizlemesi kolay olsun diye, aşağıya yumurta kabuğu dökülmesin. Burada çok güzel bir çıkım sepeti var. Buna uygun. Hani son iki gün üç gün kala bunu koyuyoruz. Rahat olsun temizlemesi. Hani ben makinenin içini temizlemiyorum. Çünkü bakın altta taş yünü koydum. Rezistans, silikon rezistans, e, straforu delmesin diye. Ve otuz altı bin saat ömrü var. Bu beni herhalde gömer. Çocuğumun çocuğunu da gömer diye düşünüyorum. E, rezistans çünkü yılda kullan kullan dört kere kullanırsın maksimum. E, on iki çarpı yirmi dört çarpı yirmi dört dediğin zaman kaç saat, yani bizi gömüyor arkadaşlar. Çocuğumuzu bile gömüyor. Ömürlük bir kuluçka makinem oldu. Piyasadaki rayiçleri biliyorsunuz. Adını vermek için firmadan on altı bin lira param olmasına rağmen almadım. Niye? Abi fiyat performans diye bir şey var. altmış tane yumurta çıkaracağım diye. He, altlı üstü yapabilip hem bıldırcın hem kekliği de koyabilirsiniz. Tavuğu da koyabilirsiniz. Bunun öyle bir özelliği var. Ee, ben ergonomik ve rahat olsun diye bir özellikle şunu çok seviyorum arkadaşlar. Yumurta biliyorsun kabuklarını temizlemek istemeyenler, makineyi ömür boyu temiz kullanmak isteyenler böyle kullansa daha iyi. Bıldırcın olarak da yüz elli dört tane. Şöyle bakın. He. İsterseniz yanınızda ikisini de verebilirim. Bak o yüz elli dörtlü, bu gördüğün altmış üç. Bak o yüz elli dörtlü. Bıldırcın kullanmak istediğiniz zaman da onu koyabiliyorsunuz. Ha, onun içine de yumurta koyabiliyorsunuz keklik ama ben tavuk yumurtasına koymaya tercih ediyorum. Çok güzel bir makine oldu. Ama en önemli özelliği şu fanla ısıtmayı kapatabiliyor olmam. Kapattığım zaman viyol döndürme hemen göstereyim. Başlatacağım şimdi zaten. Birlikte başlatalım. Evet arkadaşlar, viyolleri koydum. altmış üç tane keklik yumurtası. Bakalım şu an bakın ısıtıcı fan çalışmıyor. Bir düğmeye basacağım. Aynı zamanda çevirme. Çünkü şöyle bir özellik var. Yumurtaları günde iki saat e, bir kere yani çevirmek suretiyle üç hafta boyunca e, embriyosu canlı olacak şekilde saklayabiliyorsunuz. Bunlar üç hafta saklanmış yumurtalar ve her gün döndürüldü otomatik. Telefondan internetin olduğu yerde bunu döndürebiliyorsunuz. Bak ben şimdi manuel bakın durdurup kapattım. Kapattım. Gördünüz mü? Açtım. Ama makinenin başında değilsiniz değil mi? İnternetten de Wi-Fi özelliğiyle <laughs> bağlanabilip çevirip durdurabiliyorsunuz veya herhangi bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Makineyi de kapatabiliyorsunuz. Acil bir şey oldu. E, fanını durdurabiliyorsunuz. Ayrı bir özelliği var. Bakın nem şu an yüzde altmış. Evet, şu an makine çalıştırılmaya hazır. Başlayalım o zaman. E, otomatikte kurulu arkadaşlar. Günde yirmi dört saat, yani gece on ikiden başlamak üzere tekrar gece on ikiye kadar iki saatte bir otomatik dönüyor beş dakika boyunca. İsterseniz bu süreyi arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben beş dakika yeterli görüyorum çevirmek için. Ve Bismillah deyip başlatıyoruz. Isıtıcıyla fanı da başlattım. Hadi bakalım.
Az kala unutuyordum. Enerji verimliliğini ölçmek istedim. Tam yüz kırk iki watt yakıyor arkadaşlar. altmış üç tane yumurta için ve yalıtımlı. Kendini otomatik olarak birazdan kapatacak. Yeni başlattım. yüz kırk iki watt yakıyor arkadaşlar. Her şey dahil içinde. Fanı, e, düğmesi, işte her şeyiyle birlikte, içindeki rezistansıyla birlikte. iki metre e, rezistans var içinde. Silikon rezistans. Tam yüz yirmi, yüz kırk iki watt, hatta şu an düştü, yüz kırk bire düştü. yüz kırk bir watt yakıyor arkadaşlar. Enerjiyi kokluyor. Bunun bir de ana kucağını yaptım. Burada göstereyim. İçinde sulukları, etrafında ee, karbon koruyucusunu koydum. Civcivler dıdıklamasın diye. Hayırlı uğurlu olsun.